Merhaba, ben Ayşın. dokuz ay önce İstanbul Bariatrics'te ameliyat oldum. Toplamda kırk yedi kilo verdim ve vermeye de devam ediyorum. Bu maceraya nereden atıldım ondan bahsedeyim size. Ben on aylık bebekken doktor bana rejim vermiş. Yani benim kilolu olmam seneler seneler öncesine dayanıyor. Bir sürü diyetler denedim, akupunktürler denedim ama hiçbirinde başarılı olamadım ve son çare olarak burayı buldum. Burayı da Instagram sayfasında bir reklam aracılığıyla gördüm ve başvurdum. Sağ olsun Selma Hanım çok yardımcı oldu. Bütün detayları, doktorların bütün detayları verdi ve o kadar güvendim ki ilk ve tek görüştüğüm yer burası oldu. Daha sonra bütün tahlillerim, tek tetkiklerim yapıldıktan sonra ameliyat oldum. Üzerinden dokuz ay geçti. Şu an çok mutluyum. Eskiden yapamadığım birçok şeyi böyle çılgınlar gibi yapmaya başladım. Ee, sürekli alışveriş merkezine gidip kıyafet deniyorum. Almasam bile deniyorum. Çünkü o kıyafetin üstünüzde olması kadar mutluluk verici bir şey yok. Hatta bol geliyor, daha küçük beden, daha küçük beden deniyorsunuz. Ee, benim altı yaşında bir oğlum var. Ee, en büyük ameliyat olmama beni teşvik eden şey onunla oyun oynayamamaktı, yere oturamamak, onunla koşamamaktı. Şu an e, hafta sonları çılgınlar gibi koşuyoruz. Çok mutlu oldu benim oğlum. Sizin de aklınızda böyle bir şey varsa kesinlikle ameliyat olmalısınız. Gözünüz kapalı güvenebilirsiniz. Eskiden yaşadığım sorunlar, toplu taşımaya bindiğinizde iki kişi arasında oturamıyordunuz çünkü insanları sıkıştırma ihtimaliniz vardı. Ne bileyim, uçakta ek kemer mutlaka almanız gerekiyor. Dışarıda yemek yiyemiyorsunuz. Çünkü insanların bakışları sizi inanılmaz rahatsız ediyor. Yani o kadar kilolusun hala yemek yiyormuşsun gibi hissettiriyorlar size. Ee, ne bileyim, bir kuaförde bile rahat oturamıyorsunuz çünkü koltuklar her zaman dar. Koltuklara göre kafe seçmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü koltuğuna bakıp böyle ben buraya sığamam, nasıl oturup çayımı kahvemi içeyim diyorsunuz. Böyle bir tür, bir sürü e, sıkıntılar yaşıyorsunuz ve en büyüğü benim için kıyafet sıkıntısıydı. Çünkü ben hani daha böyle modern giyinmeyi seven bir insanım ama kilolu insanlar, yani büyük beden kıyafetler genelde böyle alacalı bulacalı, işte çiçekli, allı güllü şeyler oluyor. O yüzden e, bu konuda hiç mutlu değildim. Şu an çok şükür e, istediğim her şeyi alıp giyebiliyorum. Teşekkür ederim Bariatrik ailesi. Mehmet Ali Hocama, Görkem Hocama, Selma Hanım. Hepinize çok çok teşekkür ederim.